Ay Ali abi, alemsin vallahi. İnsan kızını yangından mal kaçırır gibi evlendirir mi ayol? Bir haberimiz bile olmadı. Gelemedik nikaha.
Aylin kendi başına işler karıştırmış Neriman. Bizim de haberimiz olmadı. Öyle alelacele evlenmiş işte.
Ya o dik kafalının biriydi Ali.
Neyse iyi yere gitti. Durumu iyidir herhalde. Ben sizle başka bir şey konuşmaya geldim. Ekber var ya, Karolin'in eniştesi. Biz onunla bir tekne aldık. Tekneyi böyle lokanta, gazino gibi işleteceğiz. Yarın onun açılışı var. Sizi oraya davet etmeye geldim.
Sağ ol. E, tabii geliriz. Geliriz de... Nereden buldun parayı da aldın tekneyi? E, emekli ikramiyemle yanan evi yaptırdım, düğünü harcadım, param bitti diyen sen değil miydin?
Biraz da bankadan kredi aldım abi.
Kredi mi aldın?
Hı hı.
İyi de nasıl aldın krediyi? Neyi teminat gösterdin?
Evi ipotek ettim abi.
Bir evin vardı Ali. Onu mu ipotek ettin?
Evet abi.
Kendi evini mi?
Evet.
Oturduğun evi yani.
Evet ya, Allah Allah ben... Ya ben sizle bunları konuşmaya gelmedim ki. Sizi açılışa davet etmeye geldim. Teknenin adı Deniz Kızı. İstinye'de Demirli. İstiyorsanız gelin. Allah Allah ya.
Dellendi yine Ali Kaptan.
Babaannem gaza basmış geliyor yine.
Kafasında kim bilir neler var. Günaydın babaanne.
Günaydın, günaydın. Allah zihin açıklığı versin size.
Karnın doyuyor mu bakalım?
Doyuyor, doyuyor.
Anne?
Cemile kızım. Cemile kızım, çıkıyor muydun?
Ha, çıkacağım.
Az konuşalım öyle çıkıver. Bir şey deyivereceğim sana.
Ne oldu, hayırdır?
Dün Ali Kemal'lere geliverdi. Bir tekne mi takım ne alıvermiş. Birisiyle ortak gazino yapacakmış. Yarın açılış var dedi. Neriman, Kemal onları falan çağırıverdi, davet etti yani.
Hayırlı olsun.
İşte ben de onu deyiverecektim. Bu iş bana pek hayırlı görünmüyor.
Niye ki?
Bu iş için bankadan kredi alıvermiş Ali.
Ee?
Bankadan kredi çekmek için neyi ipotek ettin diye soruverdi Kemal. Bir tane evim vardı, onu mu ipotek ettin dedi.
Ne dedi?
Evet dedi. Ben inatla soruverdim. Yani oturduğun evi mi ipotek ettin diye. Aa, seninki bir kızı verdi, bir köpürü verdi. Benim de içime kurt düştü.
Anne, bu evin yarı hissesi Ali'nin.
Ben de onun için telaşlı geliverdim ya. Bu evi ipotek etmiş olmasın bu?
Yapar mı demeyeceğim, yapar. Neler yapmadı ki? Allah.
Cemile kızım. Bak bu işi ancak esasını bir şekilde anlarız. Sen şimdi tapunu yanına al, git tapu dairesine orada sor. Evin üstünde ipotek var mı yok mu onlar söylerler bak.
Buyurun.
İyi günler. Bu benim oturduğum evin tapusu. Yarı hissesi bana ait. Acaba üzerinde ipotek var mı diye bakabilir misiniz?
Bakalım. Evet. Üzerinde ipotek var. Yeni konmuş zaten. Birkaç gün önce.
Emin misiniz?
İşte burada yazıyor. Ali Akarsu evin kendine ait hissesini teminat gösterip kredi almış. Buyurun.
Ben sana ne diyeyim Ali?
Ne işin var senin burada? Mesele çıkarmaya mı geldin?
Senin çıkardığın meselenin hesabını sormaya geldim.
Ne meselesi çıkarmışım ben?
Bu tekneyi satın almak için benim oturduğum evi ipotek ettirmişsin. Bana sormadan, benden izin almadan. Sen nasıl yaparsın bunu?
O evin yarı hissesi benim. Kendi hissemi ipotek ettirdim, tamam mı?
Yarı hissesi de benim. O evde senin çocukların oturuyor.
Ya o parayla kendime iş kurdum, görmüyor musun? İyi para kazanacağım, hemen de borcumu kapatacağım.
Ya kazanamazsan ne olacak?
Ya kazanamazsam banka benim hisseme el koyar. Ne var bunda?
Sen beni salak mı sandın? Banka benim üzerime çullanacak. Evi satışa çıkaracak. Başıma ne türlü dertler açtığının farkında mısın? Ama senin umurunda bile olmaz. Çünkü sen sadece kendini düşünürsün. Bencilsin, hayvan!
Dur konuş lan!
Ali!
Hayvan bırak abi ya! Hayvanmış dur abi! Bu dediklerin hiçbir tanesi olmayacak. Kazanacağım, göreceksin. O kendini balıkçı diye tanıtan adamın şirketi varsa, o Hikmet Karcı'nın şirketi varsa benim de teknem var. Tamam mı? Ne oldu? Bak gözüme bak. Şaşırdın mı? Öğrendim kimmiş o balıkçı. Siz o balıkçıyla beraber beni aptal yerine koyduğunu mu sanıyorsunuz? Ha? Ha? Koyamazsınız, yanılıyorsunuz. Hepinize göstereceğim ben kimim. Ali Kaptan kimmiş göreceksiniz. Göreceksiniz.
Keşke ölseydim. İşte o zaman öldü derdim.
Defol!
Biz de gidelim artık.
Gidin abi.
Her şey için, yeni teknenin için, işin için her şey hayırlı olsun. Her şey gönlünce olur inşallah.
Sağ ol abi, sağ ol.
Hayırlı olsun Ali abi.
Sağ ol.
Hadi canım.
Ya.
Aman bu Ali'den korkulur vallahi. Ne dolaplar çevirmiş bak.
Ya bu Cemile de ya Hikmet Karcı mıdır nedir? Ne işin var o adamla?
Değil mi ama?
Çabuk ol babaanne. Beni takip et. Yoksa kaybolursun bak. Burası orman. Aslanlar gelir seni yer sonra. Sonra da Tarzan yine aslanla dövüşür.
Oo tamam şoför bey. Sen önden gidiver, ben peşinden geliveriyorum. Hadi bakayım.
Üf ya.
Ben kamyonumu buraya park ediveriyorum, sonra gelip sürüveririm. Ah. Ah Cemile. Hoş geldin.
Merhaba anne.
Yüzün haline bakılırsa haberler kötü.
Ali bu evin yarısını ipotek ettirmiş anne.
Deyyus. Anlamıştım ben garabet olduğunu zaten. Boyu devrilesice. Ya Ali işi batırırsa, ya işler ters gidiverirse?
Ne olacağı belli anne. Banka benim üstüme çullanacak.
Dua edelim de Ali'nin işleri iyi gitsin. Ha, dua edelim Cemile.